Seni seven bir delikanlı var. Seni seven bir delikanlı var. Onun lütfen kıymetini bil. O gerçekten seni seviyor ve gerçek. Bunu bil.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Sana diyorum sana, kızlarla bir daha konuşmayı görmeyeceğim.
Niyeymiş o?
İstemiyorum çünkü sen benimsin.
Ama onlar benimle konuşmak istiyor.
Beni deli etme, onların saçlarını yolarım.
Sen bana nefes, ben sana herkes. Bir daha gelmem, karşındayım son kez.
Ben sana arkamdan konuşma demiyorum. Konuş konuş ama yüzüme gelince canım cicimli konuşacak kadar karaktersiz olma. Ağır çekme, ağır çekme.
TikTok. Mavi tikim ver, mavi tikime.
Bir suçluya aşık oldun ne demek, sen gardiyan mı oldun kızım?
Siz şimdi nane yemediniz mi? Hı? Ben kendimi öldüreceğim ya.
Çok büyük bok. Çok büyük bok.
Netflix.
Ya şunun tipine bak, ben bunu yerim yerim. Burnuna bak, fındık gibi. Ağzına bak, kaymak gibi. Ay ben senin kıtlarımı yerim. Nasıl da utandı, bak bak utanma.
Bitch, I got it out the muscle. You wanna fight on tussle? I'm talking about.
Buralara nasıl geldin?
Vura vura, kıra kıra, yıka yıka, yıkıla yıkıla. Ama tek gün bile yarın ne olacak demeden. Yani bileğimin hakkıyla.
Bazı insanlar aynı balon gibidir. Üflersen şişer. Hemen böyle bir havaya girer. Ya üflemeyeceksin, bırakacaksın o böyle sönük kalsın. Ya da üfledikten sonra baktın ki şişiyor, hemen çuvaldızı çıkaracaksın. Çıst, pıst, yürü.
Zaten kral biziz, rahatlıyız birkaç kat fazla sizden bakıyorum, iş güç olmuş bok atmak. Birbirine sallayıp da şekil yapan salaklar, yan yanayken birbirine güzel güzel yalanlar. Yalanlarla senaryolar yazanlar, ucuz videolarla.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun.
I'm the bad guy.
Duh.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my
Hey, içimde dinmez bir öfke, bu yaklaşıyor felaket. Gel göğsünü gez bütün alem, çekemez konuşur el alem. Delikanlı görsün bu mahalle, alev alev alev. Yandır dönsün meşale, zaten.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Biz seninle, biz seninle, biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekizde dokuz gibi ayrılamayız.
Ya saçmalama, alt tarafı kalbimi kırdın, alışık zaten, benim kalbim o. Hey yine de seviyorum seni malım çünkü.